Evet, REYİZONUN günceline hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi gece gece karnım acıktı. Bakalım saat kaç olmuş, odadan çıktım. Hem bu bir gece vlogu olarak çekiyorum. Saat 3'ü 20 geçiyor. Hatta dur bakayım 16-17 geçiyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar karnım bayağı bir acıktı. Yani gecenin bu vaktinde nereden acıktıysam şimdi mutfağa girip bir şeyler pişireceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi işte şöyle malzemeler buldum. Şu kadar bir yağ, 2 yumurta, soğan, salça ve acı biber turşusu. Şimdi bunlarla ne yapacağımı gelince ben damak tadıma uygun olan malzemeleri seçtim dolaptan. Bakalım neler yapacağız. İzleyin görün. Evet, yine birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi malzememizi, tavamızı seksi kırmızı bir tavaya doğradım soğanları. Baktım ki şimdi küçük de olmaz, ben büyük hayvan tavayı tercih ettim. Şimdi margarinimizi alıyoruz. Ve içine attık. Tamam. Ondan sonra soğanları atıyoruz. Ay, gece gece dur bakayım, tuzumuz nerede? Şu kadar da hay ebesin. Allah'ım hemen. Şu tuzu da atıyoruz. Tamam mıdır? Ve kavurmaya geçiyoruz arkadaşlar. Diğer aşamalarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı kavuruyoruz. Cazır cuzur. Bakalım saatimiz kaç olmuş? Buradan göremezsiniz. Saat 3.30 olmuş. Ve 3.30 olmuş ve ben yemek yapmaya çalışıyorum. Değişik bir şey. Ha? Ha, tamam, sen işini hallet ya. Neyse arkadaşlar, burada kesiyoruz. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımız kavruldu. İşte gördüğünüz gibi bu kadar. Şuradan bir salça alalım. Lan. Alıyoruz. Bu kadar yeter. Atıyoruz. İşte. Birazcık da salçayla bunları dans ettiriyoruz. Dans etsinler salçayla. Duygusal bir bağ kursunlar. Uykum da gelmeye başladı ha. Ulan karnımız acıktı. Mutfağa geldik, yemek yiyelim diye. Şimdi de uyku bastı değil mi? Neyse. Ben bunu yemeden yatmam arkadaş. Ben mutfakta bunu yapıyorsam mutlaka da yemem lazım. Şimdi bu da oldu. Şimdicik alıyoruz. Bu da dönse. Ulan, hay anne. Heh. İşte nane atıyoruz arkadaşlar içine. Kekik mi atsaydım yoksa ya? Neyse, ilk elime gelen nane geldi, naneyi vurduruyorum. Ne yapayım gece gece ya yükselseme. Bunu da atıyoruz. Nane mis gibi koktu. Tamamdır. Oo. Şimdi bu tamam. Şunu şuraya şöyle atalım. Şimdi gelelim yumurta. Bakın şimdi dur bakayım şu pozisyonu nasıl ayarlasam, şöyle koysam. Neyse arkadaşlar, burada kesiyorum, yumurtayı kıracağım. Evet, yumurtalarımızı da kırdık arkadaşlar. Şimdi dağıtıyoruz, karıştırıyoruz. Delirdik, iyice karıştırıyoruz. Deli gibi karıştırıyoruz. Oo. Evet, gördüğünüz gibi içinde yumurta, soğan, nanenin olduğu ve de margarin olduğu bir karışım bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Evet. Oh, ağzımın suyu aktı bile. Şimdi bunu yeme aşamasında, servis aşamasında görüşmek üzere. Hay anasını satayım, gene buhar oldu değil mi ya? Bakayım. Dur bak. Bulanık mı? Neyse arkadaşlar görüşmek. İşte servis aşamasındayız arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? Şu sandalyemizi çekelim arkamıza. Neyse orada kapıyı açmışım. Işık mışık kapatayım şunu. Heh, tamamdır. Şimdi işte servis arkadaşlar bakın. En gıcık yaptığım şey şu ekmeği böyle koparttık. Neyse. Artık keselim, ne yapalım? Dur bakayım şu tarafı kapamayalım. Ekmeği kestik. Nereye koyayım? Şöyle şuraya koyayım. Artık onu kim mundar ettiyse yarın sabah bulurum. Ona veririm artık, ne yapayım? Şöyle ekmeğimizi yarıyoruz. Oh oh oh. Oh. Lan gecenin bir vakti var ya. Lan dur ekmek çıldırtma. Heh. Karışımımızı döküyoruz. Oh. Oh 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 oh. Arkadaşlar soğana bayılıyorum. Bu soğanı çiğ gibi elma gibi de yerim arkadaşlar soyup. Nane ayrı bir güzel, yumurta apayrı bir güzel. Tava şey olmuş. Tamamdır. Gece gece. Kusura bakmayın. Şimdi umarım gözüküyordur. Şöyle. Oo, yayıyoruz. Bu arada umarım gözüm değilse farkındaysanız kafama şapka taktım. Oh. Oh oh oh. Tamamdır. Şunun bir tadına bakayım. Şimdi tuzumuzu fazla da koymuyoruz. Üstünden geçiriyoruz. Bak. Bu da oldu. Şöyle şimdi içinde acı biber turşularımızı atıyoruz. Bir buraya bir, 7. 7 adet attım. Buna tamamlayayım mı? 10 olsun, tam olsun. Şöyle bir de kırmızıdan koyayım. Ve 10. Kapağımızı da kapatalım. Ekmeğimizi de özenle. Oh, as. Ya aman be ya. Yine döktük saçtık iyi mi? Her yere. İşte dökülmüyor kardeşim, neyse. Şunları alalım. Kaç adet? 2. Şuradan 2 alayım. Şu ikisini yıkarım sonra. Yine 10 olsun. Hadi bismillah. Oh oh oh. Arkadaşlar kusura bakmayın, yiyorum. Bu saatte aç olanınız varsa sizin için de ısırıyorum. Tek kelimeleri süper arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Ağzım dolu konuşuyorum. Gerçi ağzım dolu konuşmak sevmedim. Ha, şöyle yana iteyim. Görüşmek üzere. Like, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Valla bak bak olmaz mı?